Kutlamasına hepiniz hoş geldiniz. Sayın konuklarımız, sizleri ilimize Hatay adını vermesinden onur duyduğumuz
Çünkü öyle güzel bir ülkede yaşıyoruz ki ülkemiz e, biyoçeşitlilik açısından, yani canlı türleri açısından bütün Avrupa kıtasıyla boy ölçüşecek kadar büyük bir zenginliğe sahip. Düşünebiliyor musunuz yani ülkemizin öyle bir zenginliği var ve e, ve fakat biz bu zenginliği aslında çok tanımıyoruz, bilmiyoruz. E, tanımadığımız için de bunu kullanamıyoruz. Konuşmalardan sonra bir fotoğraf sergimiz var. E, hep birlikte fotoğraf sergimizi de gezeceğiz. Bu güzel ve anlamlı e, günü bu şekilde kutlayacağız. Hepiniz hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum.
Sayın Doktor
Olarak yaklaşık otuz yılı aşkın bir süredir çevre sorunları, dünyada nesli tehdit altında olan türler, yeşil deniz kaplumbağaları dünya yaşam zincirinin önemli halkalarından, en önemli halkalarından birisi ve Dünya Doğayı Koruma Birliği tarafından nesli tehdit altında gösterilen bir tür. Dünya Doğayı Koruma Vakfı adına da bir ikinci proje yürüttük. Bakanlığı adına, Doğa Koruma Milli Parklar adına çalışmamızı kaplumbağa izleme ve alan koruma çalışması olarak yürüttük.
Ve bu güzel organizasyonunu e, mimarı, bizi burada e, buluşturan sevgili arkadaşımız Samim Kayıkçı'ya çok teşekkür ediyorum. Sulak alanlarının tanımı, önemi ve Amik Gölü ile ilgili bir sunumla e, paylaşacağım. iki Şubat bin dokuz yüz yetmiş bir tarihinde İran'ın Ramsar kentinde imzalanan Sulak Alanların Korunması Sözleşmesi, taraf olan ilk ülkelerin her birini dünyaca öneme sahip en az bir sulak alan ilan etmek, bu sulak alanları korumak ve akılcı kullanımını sağlamakla yükümlü kılmıştır.
Antakya Çevre Koruma Derneği Başkanlığı'nı yürüt-, yürütüyordum arkadaşlarla beraber. O zaman e, yaklaşık iki bin üçte bu talep ve istek çok yoğun bir şekilde olmaya başladı. Bir sabah uyandık, bu Hatay'a havalimanı yapılacak ve Amik Gölü'nün üstüne kararıyla Uzun süreden beri konuşulan konu o kararla açık, açıklanınca biz böyle şaşkın e, ördekler gibi böyle e, düşünmeye başladık ve hızlı bir şekilde bu iş ihale edildi. E, yerel bir firma tarafından.
E, sulak alanların işlev ve önemine dair gayet güzel, başarılı açıklamalarda bulundu arkadaşlar. E, Amik Gölü'nün kurutulması bir hata mıydı? Hataydı. Zaten bunun büyük bir hata olduğunu e, bizzat dönemin D S İ Genel Müdürlüğü'nü yapan, yani Amik Gölü'nün kurutulma kararını imzalayan, projesini yöneten dönemin D S İ Genel Müdürü Süleyman Demirel bile bin dokuz yüz doksan yedi yılında Mustafa Kemal Üniversitesi'nde yapmış olduğu bir konuşmada bir gazetecinin vermiş olduğu soruya hayatımda yaptığım en büyük hata Amik Gölü'nü kurutma kararıdır şeklinde bir ifadede bulunarak günah çıkartmıştır.
Bütün arkadaşlarım sulak alanları, korunmaya muhtaç alanları en ince ayrıntılarıyla zaten bu alanda ciddi çalışmaları var, anlatıyorlar ve çok da değerli bilgiler verdiler. Ben şunu söylemek isterim. Demek ki sulak alanları ya da korunmaya muhtaç alanları çok iyi koruyamamışız ki bugün iklim krizinin etkilerini tüm dünya ile birlikte ülkemiz çok ciddi şekilde yaşamakta.